Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün kocamla kil mi bu, ne bu? Bunun adı.
Kil.
Kilden oy birbirimizi yapacağız.
Bugün sanatçı olacağız galiba.
Evet, ben Tayfun'u yapacağım, Tayfun da beni yapacak.
Aynen. Ki biz bu videoyu daha önceden çektik.
Evet ama başı silindi.
Başı silindi. Şu an yani daha önceden yaptığımız videonun başını çekiyoruz.
Yani gitmiş. O yüzden size tekrardan gösterelim.
Tekrardan kil aldık.
Malzemelerimiz böyle. Buna böyle şekil falan veriliyor değil mi?
Yani
Şunlarla.
daha önceden şekil verdin zaten. <laughs>
Tam hatırlamıyorum ama. Ne yaptığımı.
Şu boya kısmı ama biz boya yapmayacağız.
Evet, bu da oklavamız böyle açmak için.
Aynen, oklavamız.
Kesmek için ip.
Kesme aletimiz.
Bunu işte boyarsanız diye fırçası.
Bu da vernik. En son parlatma falan. Gözlerde böyle parlaklık, işte canlılık versin diye.
Zımparası.
Zımparamız.
Her şey var.
Ortadan ikiye böleceğiz. 4 kilo zaten malzememiz arkadaşlar.
Ağır bayağı bu arada.
Şu 3 kilo, şu 1 kilo. Şöyle ortadan eşit bir şekilde ikiye böleceğiz. 2 kilo Zeynep'te, 2 kilo bende.
Ben zaten yarım kilodan yaptım. Bir şeye benzemesin.
Aynen.
<laughs>
Videonun bu kısmını ikinci sefer çekiyoruz. Çünkü dediğim gibi kaybettik.
Evet.
Nasıl oldu bilmiyorum yani.
Rahmetli oldu.
Aynen.
Hakkın rahmetine kavuştu.
Evet, hadi başlayalım.
O zaman saçlarım kozalak gibi oldu aşkım.
Gözler yapayım.
Bakayım mı dudaklarıma, merak ettim.
Yani bir şeyler yapayım.
Böyle. <laughs>
Seninkine bakayım. Benim dudağım bile yok.
Tamam yapacağım şimdi. Daha yeni geldim ben o aşamaya. Sen dudağımda mı? Ben bu arada diyete giriyorum arkadaşlar yarın. Herkesin haberi olsun.
Herkesin haberi oldu.
Niye gülüyorsun? Ben diyete giremez miyim? Tayfun işten geldiğinde ben yerdim. Bakayım. O ne?
Göt, tövbe estağfurullah. Neye benziyor?
<laughs> Ne bileyim aşkım, saça da benzemiyor yani.
Seninki her şeye benziyor, benimki hiçbir şeye benzemiyor.
Tabii ki de benimkisi tam bir sanat eseri.
Şey yapayım, yok aslında.
Bitti. Gitgide boka sarıyor. Asla güzel bir şey çıkmayacak ortaya. Alnın bile yok lan benimkinde. Direkt saçın var, gözün var. Ne şurası alnın var.
Saçla başlıyor.
Kulağı mı yapsam acaba? Saçı çok güzel yaptım da kulağı düşünüyorum. O kulağı aşkım seninki ama güzel oldu bu arada. Yani bana benzemedi ama hani böyle milletin dışarıda aldığı şeyler gibi oldu en azından. Büstler gibi oldu.
Kulağımla dudağım. Burnum zaten.
Ne?
Benim burnum öyleyse ben gideyim bir ameliyat olayım.
Benim burnum öyle değil mi?
Senin burnun öyle değil.
Taş adam yapmış, benim yaptığım şeye laf atıyor.
Ne demişler? İlk önce kendi yaptığın işi kendin beğen. Şu an çok ciddi bir şey söylüyor gibi bir halim var mı zaten aşkım? Bu arada bir kulağını aşağıda bir kulağın.
Benim mi? Senin mi?
<laughs>
Aşkım hiçbir şey takılmıyorum artık ya.
Şu an fark ettim. Şunu da aşağıda yapayım.
Demin baktığımda çünkü hiçbir şeye benzetemedim de.
Ama şimdi benziyor değil mi? Kabul et. Şimdi düzelteyim derken daha beter ediyor. Arkadaşlar işte bak insanları kırdığınızda böyle. Kırıyorsunuz ama orada bak hep bir iz kalıyor. Asla tam anlamıyla düzelmiyor. O yüzden birbirinizi kırmayın. Böyle Yani sen de beni kırıyorsun çünkü.
Bana bakarak söylediğin gibi.
Teşekkürler. Ben de seni kırıyorum ama neyse. Ha o kulak ne?
Ya Zeyno.
Evet tamam.
Oha diyorsun, kendi yaptığın işe bak ya.
Ya benimkisi çok güzel oldu.
Allah Allah.
Benimki gayet güzel.
Aynen.
Kıskanıyorsun.
<laughs> Aynen.
Kıskanıyorsun.
Seninki de bakmıyorum bile, nasıl kıskanayım?
Çekemediği için. Eski.
Daha hiç bakmadım nasıl bir yerdesin diye.
Yani o kadar kıskanıyor. Bakmıyormuş gibi numara yapıyor.
Sana bir söyleyeyim mi Zeyno?
Ama kopmuş haline.
Aynı sana.
Eski. Aynı ben falan değil. Bitti.
Hadi hadi.
Ya yapamadım aşkım, hiçbir şeye benzemedi ya. Sen ne yaptın öyle anasını satayım? Şey gibi, heykeltıraş gibi bir şey. Şu ne?
O senin çenen. Aşama bu. Bak şimdi yan yana. Dit dit dit.
Aynı.
Benim de aynı değil mi? Ah, patatesini.
Oldu benimkisi. Ben bitirdiğimi düşünüyorum.
Hadi hadi daha bir şey bitmedi.
Ya ne daha bir şey yapamam ben. Daha fazlası yok bende. Bu kadar arkadaşlar. Benden daha fazla bir şey beklemeyin. Dur bekleyin. Şuraya şey yazacağım. Tarihi de yanağına atayım istersen. Bak şimdi halı yapıyorum. Ben bu kadar yapabildim.
Benimki bir insana benziyor yani.
Ya benimki de insana benziyor.
Seninki yaratığa benziyor.
Çizgi film karakteri gibi oldu işte.
Benim var ya gözler biraz daha...
Ha, iyi olsaydı aynı ben. Elmacığıma kadar yaptı ya valla. Seni güzel sanatlara göndersinlermiş keşke.
Keşke. Bebeni göndeririz.
Ne senin gibi yapabilirse gönder. Yani benim gibi yaparsa gönder.
Şöyle bir şey çıktı aşkım.
Bana benzemedi ama güzel oldu.
Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Bakın ben de böyle yaptım. Buraya Tayfun da yazdım.
Şöyle poz ver.
Benimki mi Tayfun'unki mi karar verin. Bence benimkisi daha güzel oldu.
Yani gördüğünüz gibi
Şaka şaka, evet. Benimki hiçbir şeye benzemedi gerçekten.
şöyle.
Birinin kafasına düşüyor.
Zeyno benimki askere benzedi ha.
Evet, bana benzedi, bir de bu dudak ne?
Elini sürme de düşmesin birinin kafaya.
Benimki de bir şeye benzemedi ki. Böyle arkadaşlar.
Ki bu. Bu Zeynep, bu da Tayfun'muş.
Benimki de böyle. Bu da Tayfun.
Yani beni patates kafa yaptı. Oyuncak hikayesindeki.
Ne ben de asker adam gibi oldum, Allah Allah, ne yap?
Eski. Bayağı
Rizeli bir dayının burnu gibi.
Rizeli böyle ama böyle haso Rizeli yani, böyle kırma falan değil.
Böyle 7 şey ciddi Rizeli.
Hani burnunun ucunu öpebilen Rizeliler var şu gibi.
Aa, ben öptüm.
Ha. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Video.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Yorum atın, like atın. Yapın bir şeyler işte.
Bugün böyle bir şeyler yaptık. Tamam, şans öpücüğü.